Hazreti Yusuf Aleyhisselam kardeşleri ona o kadar işkence ettiler. Kenan elinde kıtlık başladığında kardeşleri de gittiler ki Mısır'dan bir şeyler alıp memleketlerine getirmek için. Ve Hazreti Yusuf onları tanıdı. Ne dedi? Bugün size başa kalkma yoktur dedi yani. E bugün Hazreti Yusuf'un kardeşlerinin ona yaptığını hangi kardeş kardeşe yapıyor? Akrabasıyla ilişkisini sürdüren, akrabasından gördüğü iyiliğe karşılık iyilik eden kimse değildir diyor Resulullah Aleyhisselam. Akrabası kendisine iyilik kestiğinde dahi ona iyilik eden adamdır diyor. Akraba haklarını gözeten kişi yani. Allah Azze ve Celle her hafta bizi uyarıyor değil mi? Muhakkak ki Allah adaleti, iyiliği, akrabaya yardım etmeyi emreder. Çirkin işleri, fenalığı ve azgınlığı yasaklar. O düşünüp tutasınız diye size öğüt verir değil mi? İnne Allaha ye'muru bil adli vel ihsani ve ita'i zil kurba ve yenha anil fahşai vel münkeri vel bagyi ya'izukum leallekum tezekkerun. Dünya hayatında bu imtihanlar olacak. Aileler içerisinde olacak. Akrabalar içerisinde olacak. Anne babalarımızla imtihan olabileceğiz veya evlatlarımızla olacağız. Ama biz bu imtihanları Allah'ın rızası için eğer göğüs gerebilirsek işte karşılığında Allah Azze ve Celle'den de mükafat elde edeceğiz. Eğer nefsimize uyarsak o zaman da Allah muhafaza onun da arkasında azap gelir. Peygamber Aleyhisselam buyuruyor ki akrabalarıyla ilişkisini kesen cennete giremez diyor. Allah'tan korkun ve akrabalık bağlarını kesmekten sakının diyor Nisa suresinde. Allah Resulü Aleyhisselam buyuruyor ki her cuma gecesi insanların amelleri Allah'a arz edilir. Yalnız sıla-i rahimde bulunmayanların amelleri kabul olunmaz diyor Resulullah Aleyhisselam. Hazreti Peygamber Allah'a ve ahiret gününe iman eden kimse akrabasını görüp ve gözetsin diyor başka bir hadis-i şerifte. Sadakanın en faziletlisi içerisinde düşmanlığını gizleyen akrabaya verilen sadakadır diyor Peygamber Aleyhisselam yani. Yoksula verilen sadakaya bir sevap var diyor Resulullah Aleyhisselam. Akrabaya verilen sadakaya iki sevap var diyor Resulullah. Birisi sadaka sevabı, ikincisi sıla-i rahim sevabıdır diyor.